Herkese tekrardan merhabalar. Şu anda neredeyim? Ve Roma'ya geldik sonunda. İlk izlenimim olarak bu şehrin hani iki yüzü olur ya. Hakikaten zengin gözüken yer. Her zaman bize gösterdikleri yer. Bir de her zaman böyle kötü yerleri vardır. Şöyle bir çevremi göstereyim isterseniz. Bana biraz bunları andırıyor. Artık gezilecek yerlere bir gidelim. Belki biraz daha gezilecek yerler merkez tarafında. Bakın dilenen bir kadın yine var. Bakın her taraf çöp. İçeri taraflara yürüdükçe, biraz daha turistik mekanlara gittikçe muhtemelen daha da güzelleşecektir diye düşünüyorum. Hemen şurada da pazar var. Mesela kıyafetlerin üç tanesi beş euro diyor. Neyse biraz daha içeri taraflara yürüyelim. Artık Roma bizi biraz daha canlandırsın. Herkese tekrardan merhabalar. Şu anda İtalya'nın başkenti Roma'yı gezmeye devam ediyorum. Burada bir bazilika var. Hemen kaldığım yere de yakınmış. Önce buradan başlayayım dedim. Burada hemen size şöyle bir göstereyim. Hatta içini çektirirlerse içini de göstermek istiyorum. Bu bazilika Roma'daki Meryem Ana'ya adanmış kiliselerin en büyüğü olarak kabul edilmektedir. Bazilikanın inşası dönemin papasının rüyasında Meryem Ana'yı görmesiyle başlamıştır. Rivayete göre papa rüyasında Meryem Ana'yı görür ve ona bazilikanın inşası için şu anki yerin ertesi gün karlı olacağını ve bazilikayı buraya yapması gerektiğini söyler. Bu rüya üzerine papanın bazilikanın inşasına başladığı söylenmektedir. Bazilika dört yüz otuz iki yılında yapılmıştır. Yapının tepesinde yer alan piramit şeklindeki çan kulesi Roma'nın en uzun çan kulesidir. Bazilikanın tavanı İspanya Kraliçesi Isabella'nın papaya armağan ettiği altın yıldız ile kaplanmıştır. Duvardaki tüm bu motifler beşinci yüzyıldan günümüze hiçbir değişiklik olmadan ulaşmayı başarmıştır. Tüm bina on sekizinci yüzyılda restore edilmiş ve yenilenmiştir. Her beş Ağustos'ta kar mucizesi canlandırılarak bazilikanın tepesinden beyaz çiçek yapraklarının havaya salındığı özel bir kutlamada yapılıyor. Ve şimdi yavaş yavaş Kolezyum'a doğru geçiyorum. Genelde bu tarz yerler birbirine yakınmış burada. Ben gezerken fark ettim. Yani bir on dakika yürüdüm, hemen buraya geldim. Şimdi de ön tarafını dolanayım bakayım neler varmış.
Kolezyumu hemen şöyle göstereyim. Tam karşımda duruyor. Bunu da zaten tarihini, her şeyini size böyle arkada fotoğraflar, videolar dönerken hepsini anlatacağım. Şuradan başlayayım. Bayağı bir eski bir yapıt bu arada. Onların hepsini size anlatacağım teker teker. Ve o kadar çok insan var ki burada. Bir sürü. İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan Flavianus Amfiteyatro olarak da bilinen Kolezyum aslında bir arenadır. Roma tarihinin en ihtişamlı ve en muhteşem yapıtlarından birisidir. Yapılış amacı gladyatör dövüşleri, hayvan avı, tiyatro ve eski savaşların temsili gösterilerini yapmak ve halka muhteşem bir eğlence sunmaktı. Beklenildiği gibi de oldu ve Kolezyum halk tarafından fazlasıyla sevildi. Kolezyumun bulunduğu yerde önceleri İmparator Nero'nun sarayı bulunuyordu.
Roma'yı kim yaktı? İmparator Neron. İmparator Neron. Roma'yı kim yaktı? Anam! Evladım senin anan kim? Kanuni Sultan Süleyman! İlk halife kimdir? İmparator Neron!
Nero'nun gösterişli sarayının savurganlığı halkın isyanına neden oldu. Roma, Nero'nun ölümünden sonra kanlı savaşlar yaşadı ve sarayda yakıldı. Ardından gelen İmparator Vespasian, Kolezyum'un sarayın bulunduğu alana inşa ettirdi. İnşaat milattan sonra yetmiş iki yılında yapımına başlandı ve milattan sonra seksen yılında Titus döneminde tamamlandı. Yani Kolezyum'un yaklaşık iki bin yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Yapı tamamlandığında yüz gün yüz gece açılış törenleri düzenlendi. Açılış töreni denildiği zaman akla güzel şeyler gelse de bu törenler kapsamında binlerce hayvanın can vermesi bir seyir malzemesi olarak izlenmiştir. elli bin izleyici kapasitesi olan bu muhteşem yapıt, yıllar boyunca maruz kaldığı deprem ve yangın gibi doğal afetler yüzünden çok fazla zarar gördü. Yapının dış kısmında sayısız kemerler ve bu kemerlerin bazılarında da içeriye doğru devam eden koridorlar bulunuyor. Üst katlardaki kemerlerin hepsinde gladyatör figürleri vardır. İçeride ise tahta bir yer kaplamanın üzerine kurulmuş bir sürü oda ve pasajlar bulunuyor. Burada gladyatörler ve hayvanlar şov öncesinde bekletiliyordu. İzleyicilerin yerleri sosyal statülere göre değişiyordu. İşçi sınıfı ve halk arenaya en uzak yer olan tepelerde otururken senato üyeleri ve diğer önemli insanlar sahneye en yakın yerlerde oturuyordu. Köle ve savaşçılar arasında seçilen gladyatörlerin birbirleriyle ve vahşi hayvanlarla kıyasıya dövüştürülmesi, halkın ateşli tezahüratları ve kanlı ölümler yüzyıllarca sürmüş ve milattan sonra dört yüz dörtte gladyatör dövüşlerinin milattan sonra beş yüz yirmi üçte de hayvan avlarının sona ermesiyle Kolezyum'un kentin dört yüz elli yıllık eğlence merkezi olma görevi sona ermiştir. Kolezyum daha sonra barınma yeri, iş dükkanları, dini kışlalar, istiham, taş ocağı, Hristiyan türbesi olarak çeşitli amaçlarla yıllarca kullanılmıştır. Şu anda Kolezyum'un bahçesinde oturuyorum.
Önümden geçen o kadar çok Türk oluyor ki. Gerçekten bu İtalya'da da bayağı bir Türk var. Hiç olmadığı kadar karşılaştık. Böyle çok değişik şeyler diyorlar Kolezyum'la alakalı. İşte şöyleymiş, böyleymiş. İşte oradan biri diyor tarihini araştırmadan mı geldiniz falan diyor. <laughs> Güldürüyorlar. Güzeldi ya, ben beğendim yani. Burada bayağı bir durdum. Bahçesinde oyalandım. Bir daha şöyle göstereyim. Güzeldi. Hem burada yeri var. Hem şurada ağaç girdi araya gerçi. Bir de şu şekilde göstereyim size. Güzeldi, ben beğendim yani. İçine tabii giremedim. Biraz pahalıydı. Ama ne kadar tarihi bir yapıt olduğu gerçekten belli. Şimdi de size biraz Roma'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. Efsaneye göre Roma, milattan önce yirmi yedi Nisan yedi yüz elli üç tarihinde Truva Prensi Aeneas'ın torunları olan Romanus ve Remus adlı ikiz kardeşler tarafından kurulmuştur. İtalya Yarımadası'nda doğmuş olan Roma İmparatorluğu bu bölgenin jeopolitik konumundan faydalanmış ve kısa sürede seferlerini arttırarak imparatorluk yolunda önemli adımlar atmıştır. Mutlak monarşi ile yönetilen Roma İmparatorluğu'nun başkenti ise günümüzdeki İstanbul'dur ve eski adı Konstantinopolis'tir. Roma İmparatorluğu üç kıtada toprakları bulunan bir imparatorluktu. Avrupa, Asya ve Afrika'da varlığını kısa sürede hissettiren Roma İmparatorluğu burada pek çok mimari eseri de etkiledi. Persler ve Yunanları ilk girdiği çekişmeler sonucunda Roma İmparatorluğu iyice büyüdü. Latince genel olarak konuşulan dil olsa da bölgesel olarak Yunanca'da konuşulan diller arasında yer almaktaydı. üç yüz yetmiş beş yılında kavimler göçüyle yaşadığı büyük karmaşanın ardından üç yüz doksan beşte Doğu Roma ve Batı Roma adı altında iki ayrı devlete bölündü. Anadolu'ya geldikten sonra ise Roma İmparatorluğu olarak varlığını sürdürmeye devam etti. Aslında bizim daha çok bildiğimiz ismiyle Bizans Devleti. Roma İmparatorluğu'nun nüfusu tarihi kaynaklara göre elli sekiz milyondur. Bu dönemin dünya nüfusuna göre en yoğun nüfusa sahip olan devletlerden birisidir. En çok bilinen Roma hükümdarlarından biri de Jules Caesar'dır. Romalı asker ve lider olan Sezar, dünyanın en önemli insanları arasında yerini almıştır. Hayat boyu imparator unvanını da alan Sezar'ın diktatörlük anlayışı Roma Cumhuriyeti'nin resmi yasalarıyla uyuşmamıştır. Çünkü kendisi devlete monarşik bir yapı kazandırmak istemiştir. İmparator Sezar, Roma Cumhuriyeti'ni merkezileştirme çabasında olmuştur ve Sezar'ın kendi monarşi yönetimini kurmasından korkan senatörler bu durumdan endişelenmiştir. Vaktiyle Sezar'ın affettiği kişilerin de aralarında bulunduğu bu senatörler kendisine karşı suikast planı hazırlamışlardır. Sezar milattan önce on beş Mart kırk dört yılında senatörleri tarafından bıçaklanarak katledilmiştir. Sezar ölmeden önce bu suikastçıların arasında en güvendiği kişi Brutus'u da görmüş ve sen de mi Brutus demiştir.
Artık Roma İmparatorluğu iç karışıklıklar, mülteci krizleri sebebiyle iç krizler yaşamaya başlamıştı. Batı Roma dört yüz yetmiş altıdaki Germen saldırısı sonucu yıkılmıştı. Doğu Roma yani Bizans Devleti ise bin dört yüz elli üç yılına kadar varlığını sürdürdü. Osmanlı İmparatorluğu döneminde altın çağını yaşayan Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u bin dört yüz elli üç yılında fethetmesiyle birlikte Roma İmparatorluğu tamamen tarihe karışmış bir imparatorluk oldu. Ve şimdi sizi yavaş yavaş Vatikan tarafına götürüyorum. Karşıdaki meydanı muhtemelen bileceksiniz. Aziz Petrus Meydanı. Belki eğer duyduysanız, incelediyseniz gerçekten çok güzel bir meydan. Şimdi yavaş yavaş oraya gideceğim. Gün batımı da zaten karşı tarafta çok güzel gözüküyor. Ve binaların yapısı falan ben zaten çok beğendim. Bu şehir gerçekten başkent olmayı hak etmiş. Direkt hak etmiş. Nasıl biz Madrid'i o kadar çok beğendiysek burası da aynı şekilde İtalya için bayağı özel bir yer anlaşılan. Artık Roma'nın gerçekten başkent olduğuna yavaş yavaş inanmaya başladım. E çünkü ilk geldiğimiz zaman o kadar kötü bir yerde inmişiz ki. Şimdi daha çok böyle merkeze inmeye başlayınca anladık ki Roma öyle değilmiş. Gerçekten Roma'ymış. Burada o kadar çok martı var ki bakın gördüğünüz gibi. Bayağı da büyükmüş ya. Ben bunların bu kadar büyük olduğunu düşünmüyordum. Neyse bunlar birleşirse bizi de götürür. Ben şöyle devam edeyim meydana yürümeye. Buralar o kadar batık ki. Bir sürü böyle çöp var. Millet içmiş içmiş suyunu, meyve suyunu çok kötü batmış. Allah, bu kadar olması bence normal değil ama. Ve işte Aziz Petrus Meydanı. Bu meydan Vatikan olarak bilinen dünyanın en küçük ülke devletinde bulunmaktadır. Aziz Petrus Hristiyanlık dininin ve Katolik Kilisesi'nin ilk papasıdır. Papanın öldürülmesinden sonra mezarının olduğu yere bir bazilika yapılmaya karar verilir. Bu bazilikayı da daha ihtişamlı gösterecek bir meydan yapılır. Bazilika bin beş yüz üç yılında yapıma başlanır ve bitmesi yaklaşık yüz yıl sürer. Aziz Petrus Bazilikası mimarlık, sanat ve din tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Bazilika yaklaşık yirmi bin kişiyi aynı anda ağırlayabilecek kapasitededir.
Bazilikanın hemen önündeki ortasında Mısır dikili taşı olan ve etrafı sütunla çevrilmiş olan oval meydan yaklaşık yetmiş bin kişiyi aynı anda içinde barındırabilecek büyüklüktedir. Bu meydan bin altı yüz elli altı yılında yapılmıştır. Papa her pazar günü ayinlerini veya önemli ayinleri bu meydanda yapmaktadır ve halkı bu meydana bakan balkondan selamlamaktadır. Şimdi de meydanın yakınında bulunan Kutsal Melek Kalesi'nin yanına geldik. Burası iki bin yıldır ayakta olup hala kale olarak kullanılabilecek nadir yapılardandır. İçerisinde su kuyuları, yağ depoları, un değirmenleri, tahıl depoları sayesinde aylarca kuşatmaya maruz kalsa da ayakta kalabiliyordu. Kalenin önündeki Saint Angel Köprüsü de bu dönemde yapılmıştır. Ayrıca kalenin bazı meşhur tutsakları da vardır. Cem Sultan da İtalya'da bu kalede esir tutulmuştur. Şu anda yine Roma'nın farklı bir meydanındayım. Burasına Venezia Meydanı deniyormuş ve gerçekten çok büyük bir yer. Hemen size de şöyle bir göstermek istiyorum. Burası yaklaşık bin dokuz yüzlü yıllarda yapılmış, yani yirminci yüzyıl diyebiliriz. Çok da aşırı bir eskiliği yok. Bu meydan tam merkezde bulunuyor. Aynı diğerlerinde olduğu gibi. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bir de arka kamerayla göstereyim size bu meydanı. Roma'nın en ünlü meydanlarından biri olan Venezia Meydanı şehrin tam merkezinde bulunmaktadır. Hem Antik Roma'nın olduğu yere hem de Vatikan'a yakın olan bu meydanın ortasında beyaz mermerlerden oluşan ikinci. Vittorio Emanuel'in abidesi de yer almaktadır. Bu yapı bin sekiz yüz seksen beş ile bin dokuz yüz on bir yılları arasında Birleşmiş İtalya Krallığı'nın ilk kralı ikinci. Vittorio Emanuel'i onurlandırmak için yapılmıştır. Mahşerin dört atlısı denilen heykeller bu yapının iki tarafında üst bölümlerini süslemektedir.
Bu heykel İtalya'nın birleşmesini kutlama amacıyla yapılmıştır. Aynı zamanda bu anıtın önünde hiç sönmeyen bir ateş yanmakta ve bunun başında askerler nöbet tutmaktadır. Binanın içinde aynı zamanda bir müzede bulunmaktadır ama maalesef çekim izni verilmediği için sizlere bunu gösteremiyorum. Roma'da özellikle şuna dikkat ettim. Gezerken her tarafta illaki bir tarihi yapı denk geliyor. Mesela bir yerden bir yere geçerken yine şu şekilde sütunlar gördüm. Yani şehrin her tarafında bu şekilde tarihi yapılar var. Artık katedral mi tam bilmiyorum, bakacağım. Bu karşıma çıktı. Yani aşırı derecede Roma tarihi bir yer. Ondan emin olabilirsiniz. Adım başı sürekli ya kilise ya şapel ya böyle bir dikit sütun. O kadar çok şey bulabiliyorsunuz ki tarihi olarak. Girdiğimiz sokakta ben yine buldum. Aşk Çeşmesi sadece Roma'nın değil, kuşkusuz dünyanın da en meşhur çeşmesidir. bin yedi yüz otuz iki yılında yapımına başlanmıştır ve yapımı yaklaşık otuz yıl sürmüştür. Tarih boyunca birçok aşk filmine sahne olmasından dolayı bu isim verilmiştir. Aynı zamanda bu çeşmenin üç yolun kesiştiği yerde olmasından dolayı üç sokak anlamına gelen Trevi ismini de almıştır. Rivayete göre çeşme, askerler ve bir Roma kızı arasında geçen konuşmalar sonucunda günümüze kadar ulaşmıştır. Roma'da savaş döneminde yorgunluktan ve susuzluktan yorgun düşen askerler bir kızla karşılaşır ve nereden su bulabileceklerini sorarlar. Genç kız şu an çeşmenin bulunduğu yeri göstererek oradaki toprağı kazmaları durumunda su ile karşılaşacaklarını söyler. Askerler başka bir şanslarının olmadığının farkında olup kızın dediğine pek de inanmasalar da yaparlar ve askerler sonuçta suya kavuşurlar. Aynı zamanda bu havuza atılan paraların insan hayatını olumlu etkilediğine inanılır. Bunun sonucunda havuzdan toplanan para günlük yaklaşık üç bin euroyu bulmaktadır. bin altı yüz yirmi altı ve bin altı yüz elli yılları arasında inşa edilmiş olan bu kilisenin en dikkat çeken yanı tavanlarındaki boyamalardır. Andrea Pozza bu eserlerin sahibidir. Aslında düz olan bu tavanlara belli noktalardan bakıldığı zaman sanki sonsuza doğru gidiyormuş hissiyatı uyandırmakta. İşte bu görüntülerden bazıları.
Pantheon, Antik Roma'nın tüm tanrılarına tapınak olması amacıyla inşa edilmiş bir yapıdır. yedinci yüzyıldan beri kilise olarak kullanılan Pantheon, Roma'daki en eski beton kubbeli binadır. Bu kubbenin çapı kırk üç metredir ve bu kadar geniş çaplı bir kubbenin o günün teknolojisiyle betondan yapılmış olması günümüzde hala bir soru işaretidir. İlk başta içerisinde pagan tanrı heykelleri varken kilise tarafından bu heykeller yok edilmiş ve bir Katolik kilisesi haline getirilmiştir. Burası da Roma'daki Zara mağazası. O kadar güzel ki. Ve İspanyol merdivenleri tam karşıda. Toplam yüz otuz beş basamaktan oluşan bu merdivenlerin ismi aslında bulunduğu meydandan geliyor. Merdivenlerin alt kısmında bulunan meydanda İspanyol elçiliği bulunuyormuş. Meydanın üst kısmında ünlü bir kilise olan Monte Kilisesi ise Fransızların kontrolü altındaymış. on sekizinci yüzyıla gelindiği zaman İspanyol meydanı ile kilise birleştirilmek istenmiş ve aradaki bu minik yamaca merdivenler inşa edilmiş. Amacına uygun olarak da ismi İspanyol merdivenleri olmuş. Ve şimdi Borghese'nin olduğu yere geldik. Muhtemelen Roma'nın en iyi sanat müzesi olan Borghese Galerisi, dünyaca ünlü sanatçıların heykellerini, resimlerini ve diğer eserlerini görebileceğiniz en popüler yerlerden bir tanesi. Bundan dolayı biletleri en az iki hafta önceden almış olmanız gerekiyor. Bu elimdeki alette bir şeyler oldu. Şarjım bitti artık. Ne yaptı? Çalışmayı durdurdu. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Biraz sarsıntılı olabilir sizin için ama ne görmenizi istediğim yerler var. Roma'yı çok güzel bir şehir yapmışlar. Her tarafta bir parti, her tarafta bir kutlama ve mekanlar o kadar böyle güzel ki. Çok beğeniyorsunuz ya. Ve hepsinin kendine özel bir şekli var. Çok güzeldi, ben beğendim yani. Şimdi eve dönüyorum. Bana sanki böyle Ramazan'da toplanırlar ya. Bana onu andırdı. Bakın mesela çok güzel dekorlar var. Gerçekten çok iyi.
Ve şimdi yeni bir meydana daha geldim. Bakın burası da çok hoş gerçekten ya. Bitmiyor yani, Roma'yı gezerken ben yoruldum artık. Tam geri dönüş yolundaydım ve sürekli yeni şeyler denk geliyor önüme. Hani bunların hiçbiri aslında planlı değildi son iki üç turda gelenler. Burası da bir meydanmış. Şunu daha yakından göstereyim. Şimdi size çok güzel bir bina göstereceğim. Eve geçerken bunu da gördüm. Dışını çok güzel aydınlatmışlar buranın. Şöyle göstereyim, kıpkırmızı. Bakın. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ve bunun gibi bir sürü var. Devam ediyor. Her taraf cıvıl cıvıl. Evet, şu anda Roma havaalanına geldik. Ve gördüğüm kadarıyla burada çok güzel bir Ferrari var. Bunu polis arabası olarak burada sergiliyorlar.